Kız ilk kez eve kestirmeden giderken iki serserinin hedefi oldu. Tehlikeyi fark edince hemen yolunu değiştirdi ama bir sonraki anda çantası kapkaçla elinden alındı. Kız panikle peşlerinden gitmek istedi. Bu anı yakındaki bir erkek gördü. Onu hemen tanıdı. Çünkü birkaç gün önce markette kendisine yardım eden kişi oydu. O günlerde erkek markette yarı zamanlı çalışıyordu. Fakat patronu kasadan para çaldığını iddia ederek haksız yere suçlamıştı. Erkek ne kadar açıklamaya çalışsa da dinlenmemişti. Ancak bir telefonla aslında tüm parayı patronun eşinin aldığı ortaya çıkmıştı. Yine de patron özür dilememişti. Bütün olaya tanık olan kız erkeğin yanında durmuş ve onu savunmuştu. Bu yüzden erkek kıza karşı olumlu bir izlenim edinmişti. O gün çanta olayında tereddüt etmeden motosikletine atladı, hırsızların peşine düştü ve çantayı geri aldı. Ama döndüğünde kız çoktan oradan ayrılmıştı. Çaresizce çantayı açtı ve içindeki kitaplardan onun okulunu öğrendi. Ertesi gün erkek okulun kapısında göründüğünde herkesin ilgisini üzerine çekti. Çantayı kıza teslim edince ortalıkta fısıltılar dolaşmaya başladı. Herkes aralarındaki ilişkiyi merak ediyordu. Kız da onu tanımış ve teşekkür etmek istemişti ama iletişim bilgisi olmadığı için şimdilik bu fikrinden vazgeçmişti. Oysa hiç beklemediği bir şekilde yolları yeniden kesişecekti.